Merhaba, Parla.
Merhaba.
Ya evde olur musun emin olamadım ama çalışıyorsundur diye geldim.
Çalışıyordum evet.
Ben özür dilemek için getirdim. Bu sabah kursta da sana çok kaba davrandım. Geçen gece abim haklıydı yani ben ne yapacağım zaten o kitapları. Sen babamızın hayalini gerçekleştirdin. O yüzden o kitaplar senin hakkın. Ve ben bunu kabullendim. Artık sinirlenmiyorum. Özrümü kabul eder misin? İçeri davet etmeyecek misin?
<clears throat> Ya çok isterdim ama ders çalışmam gerekiyor. Sonra yapsak.
Bir şey olmaz, ben yanında dururum. Hem belki bir şeyler öğrenirim de Yusuf'a hava atarım. Burada mı çalışıyorsun? Hani ders çalışıyordun?
Ara verdim.
Ama bana çalışıyorum dedin.
Umay, sana hesap mı vermem gerekiyor?
Ben sana hesap sormuyorum zaten. Daha bugün demedin mi resim defterini kapattım diye? Ne bunlar? Niye herkese yalan söylüyorsun?
Umay'cığım, sana ne? Ben sana hesap vermek zorunda mıyım? Lütfen çıkar mısın evimden? Hadi.
Sen gerçekten kafayı yemişsin. Sana iyilik de yaramıyor.
Bu mu iyilik? Sen kimsin bana iyilik yaptığını zannediyorsun ya? Bu getirdiğin pasta mı iyilik? Yaptığın onca şeyden sonra.
Parla bak, neye sinirlendin ya da insanlara neden resim konusunda yalan söylüyorsun bilmiyorum. Ama ben artık seninle uğraşamıyorum. Tamam?
Asıl ben seninle uğraşamayacağım ya. Al şu pastanı defol git.
Tamam. Alacağım ve gideceğim. Sen hiçbir şeye değmezsin, tamam mı? Özrüme de değmezsin, pastaya da değmezsin.
Nasıl? Ben hiçbir şey değmiyorum ama sen her şeye değersin mi? Yusuf. Ya beni kursa yazdırdığın için çok teşekkür ederim. Ben çok acınası haldeyim. Ben evdeyim, bunalımdayım, hiç dışarı çıkamıyorum. Benim babam öldü. Herkes bana acısın, herkes bana baksın, herkes benimle ilgilensin.
Parla yeter. Parla yeter. Bak kendine gel.
Sana bir şey söyleyeyim mi Ezik? O sadece senin baban değildi. Benim de babamdı ama ben kendimi acındırmadım senin gibi. Ağlamadım Yusuf'a. Gittim ve kazandım, tamam mı?
Sen okul kazandın diye mi?
Ne oluyor?
Bak
Umay! Umay! Seni var ya!
Ne oluyor? Ne oluyor? Kendine gel.
Yeter! Seni var ya yok
Yeter kızım, yeter kızım.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Sen geri yeter! Bu ne? Yeter! Bu ne? Afiyet olsun. Çocuk musun sen?
Canıma değsin.
İçeri geç. Geç içeri geç. Sen de dur. Geç şuraya otur. Otur sen de. Aa şu hale bak ya. Otur oraya.
Sen çok...
Sus. Kime diyorum? Otur. Umay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.